Merhaba. Hiç düşündün mü? Eğer zamanda yolculuk yapabilseydin hangi döneme gitmek isterdin? Antik Mısır'ın görkemli piramitleri mi? Rönesans'ın sanatla dolu sokakları mı? Yoksa bin dokuz yüz seksenlerin renkli, özgür havası mı? Bugün seninle birlikte tarihte yaşanabilecek en iyi zaman hangisiydi sorusuna hem tarihsel hem de insani açıdan cevap arayacağız. Ama dikkat! En iyi zaman derken sadece teknolojiyi değil, yaşam kalitesi, özgürlük, sağlık ve mutluluk gibi ölçütleri de hesaba katacağız. Hazırsan zamanda bir yolculuğa çıkalım. Zaman makinemizi milattan önce iki bin beş yüz yılına çevirelim. Antik Mısır'dayız. Nil Nehri kıyısında güneş doğuyor. İnsanlar tarlalarını suluyor. Piramitler yavaş yavaş gökyüzüne yükseliyor. Evet, medeniyetin temelleri burada atılmıştı. Matematik, astronomi, mimari hepsi bu dönemde doğdu. Ama gerçek şu: halkın büyük kısmı zorlu koşullarda çalışıyor. Özgürlük kavramı neredeyse yoktu. Tıp çok ilkel. Ortalama ömür sadece otuz yıl civarındaydı. Yani etkileyici bir dönem olsa da yaşamak için en iyi zaman diyemeyiz. Ancak bilim ve kültür açısından bir insanlık başlangıcı olduğu kesin. Şimdi Antik Yunan'a gidiyoruz. Atina sokaklarında filozoflar tartışıyor. Sokrates, Platon, Aristoteles. Demokrasinin ilk tohumları burada atılıyor. Bu dönemde sanat, felsefe ve sporun önemi inanılmaz derecede büyüktü. Ama demokrasinin halkın değil, sadece özgür erkeklerin hakkı olduğunu unutmamak gerek. Kadınlar, köleler ve yabancılar hala dışlanıyordu. Roma İmparatorluğu'na geçtiğimizde ise mühendislik, hukuk ve yol sistemleriyle medeniyetin zirvesine çıkıyoruz. Ancak savaşlar, kölelik ve sınıf farkları yine devreye giriyor. Kısacası yaşam büyüleyici görünse de eşitlik ve güvenlik açısından riskliydi.
on beşinci yüzyıla yani Rönesans'a geçelim. İtalya'da Leonardo da Vinci resim yapıyor, Michelangelo heykeller yontuyor, bilim ve sanat iç içe geçmiş, Avrupa adeta yeniden doğuyor. Bilim insanları artık kilisenin dogmalarına meydan okuyor. İnsan düşünürse gelişir anlayışı yayılıyor. Teleskop, matbaa, pusula gibi icatlar dünyayı değiştiriyor. Ama bu güzelliklerin yanında karanlık taraf da vardı. Salgın hastalıklar, engizisyon mahkemeleri, sınıfsal ayrılıklar. Yani fikirlerin özgürleştiği bir çağ olsa da herkes için iyi bir dönem değildi. Şimdi on sekizinci yüzyıla, sanayi devrimine ışınlanıyoruz. Buhar makineleriyle birlikte üretim patlıyor, şehirler büyüyor, İnsanlar kırsaldan fabrikalara akın ediyor. Elektrik, trenler, telefon, otomobil, dünya ilk kez bu kadar hızlı değişiyor. Ancak bu değişimle birlikte işçi sınıfı doğuyor, uzun çalışma saatleri ve kötü yaşam koşulları artıyor. Yani teknoloji ilerlerken insanlar yorgun düşüyor. Ve geldik bugüne. yirmi birinci yüzyıl. Bilgi çağındayız. Cep telefonlarımız cebimizde bir süper bilgisayar gibi. Yapay zeka insan gücüne rakip. Dünya küçülmüş durumda. Artık bilgiye ulaşmak saniyeler sürüyor. Dünya genelinde ortalama yaşam süresi yetmiş yılı geçti. Tıp, ulaşım, iletişim hepsi tarihte hiç olmadığı kadar gelişmiş. Ama bunun bedeli de var. Stres, yalnızlık, çevre krizi ve bilgi kirliliği. Yani bugün tarih boyunca en konforlu ama en karmaşık dönemde yaşıyoruz. Peki tüm bu dönemler arasında yaşanabilecek en iyi zaman hangisiydi? Gerçek şu ki, her dönemin kendi güzelliği, kendi karanlık tarafı vardı. Piramitler büyüleyiciydi ama özgürlük yoktu. Rönesans yaratıcıydı ama tehlikeliydi. Bugün teknoloji var ama sade mutluluk azaldı. Belki de cevabı geçmişte değil, bugünü daha iyi hale getirmekte bulmalıyız. Çünkü tarih bize şunu öğretti. En iyi zaman, onu iyi yaşarsan işte o andır.
Peki sen hangi dönemde yaşamak isterdin? Antik Yunan mı, Rönesans mı, yoksa bugünün dünyası mı? Fikrini mutlaka yorumlarda yaz. Tartışmayı çok merak ediyorum. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi, böyle içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki zamanda yolculukta görüşürüz.